Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Daha erken belki farka gidebileceği bir maçtı ama e, genel anlamda e, sürklese ederek net bir galibiyet aldı.
Hı hı. Sezon başından beri alıştığımız Jesus oyunlarından bir tanesini daha izledik. Bu nedir? Ön alanda baskı, e, skor avantajını ele geçirdikten sonra da durmama hissi ve bu hissi hayata geçirme pratiği. Ve bu her geçen gün güçlen, güçlenerek ve katlanarak devam ediyor. Önemli olan bu bence. Fenerbahçe oyunu dün mesela biraz şanssızdı. E, dün skor anlamında daha yüksek rakamlara da ulaşması çok normaldi. Ortalamanın altında kaldı gol açısından ama pozisyon açısından ortalamanın altında kalmadı. O açıdan bakmak lazım.
Yani neler kaçtı?
Çok kaçtı.
İkinci gol, Mamas'ın kendi kalesine attığı gol.
Evet. Absürt bir gol oldu.
Absürt bir gol oldu, doğru.
Ama izlerken de konuştuk onu. E, rakip savunma o kadar çok baskı altına alındı ve dengesini yitirdi ki nefeslenecek vakit dahi bulamadan o yan toplar, araya toplar, uzun toplar, kısa toplar, rakip savunma ön alanda da mesela hiçbir varlık gösteremeyince hücum oyuncuları e, rakibin bütün dengesi bozuldu. O denge bozulunca hataya da müsait bir ortam oluştu. Dolayısıyla Fenerbahçe oyununu gireniyle çıkanıyla e, daha ileri götürdüğünü söyleyebiliriz. Zaman geçtikçe oyunda bir eksilme olmuyor, tam tersi daha da güçleniyor. Çünkü rakipler açısından baktığımızdan da çok e, rakibi bozan, rakibin tüm zaaflarını çok iyi değerlendiren bir oyunu var Fenerbahçe'nin. Bireysel anlamda ise mesela İsmail Yüksek maçtan önce konuşmuştu, hatırlarsın basın toplantısında. Maçtan sonra da İsmail Yüksek'in mikrofonların e, önüne geçmesi, kameraların önüne geçmesi bence çok şık. E, maçın en önemli adamlarından bir tanesiydi. Ben dünkü İsmail'i ayrı bir yere koyuyorum. Sahada hem basmadık yer bırakmadı hem de topun yönlendirilmesi konusunda çok e, öne doğru, çok akılcı ve çok e, doğru oynadı. Yani hem mücadele gücünden bir eksilme yok. İsmail milli takımdaki performansı sonrası da arttırmaya devam ediyor tempoyu. E, İsmail ayrı bir parantez açmak lazım.
O paranteze destek olayım mı?
Tabii ki, tabii tabii.
Şuna çok önem veriyorum. Yani bu sene e, Jorge Jesus bizlere İsmail Yüksek'i, e, bizlerle İsmail Yüksek'i buluşturdu.
Hı hı. Evet. Jesus'un oyunculara dokunması ve onlara katma değer kazandırması çok önemli. Bunu yaparken hem bireysel anlamda performanslar artıyor hem de benim hep vurgu yaptığım o takım oyununun daha güçlenmesi esas.
Jorge Jesus Galatasaray'ın gözdesini istiyor. Yeni sezonda mutlak şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe başarılı sonuçlar almaya devam ediyor.
Sarı lacivertler sezon başında dünyaca ünlü teknik direktör Jorge Jesus'u takımın başına getirmişti. Portekizli antrenörün yanı sıra transferde de iddialı hamleler yapılmıştı. Geçen sezonki takımı baştan aşağı değiştiren Kanarya yeniden yapılanmaya gitmişti. Şu ana kadar bu transferin meyvesini alan Sarı lacivertler Süper Lig'de ve Avrupa'da yoluna dolu dizgin devam ediyor. Jesus'un öğrencileri ligde yedi maça çıktı. Fenerbahçe yedi karşılaşmada dört galibiyet alırken iki kez berabere kaldı ve sadece bir mağlubiyet yaşadı. Kanarya yedi hafta sonunda on dört puanla yedinci sırada bulunuyor. Sarı lacivert ekip Avrupa arenasında ise lider konumda. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'ndeki grubunda üç maç sonunda yedi puana ulaştı. Son olarak A E K Larnaka'yı mağlup eden Sarı lacivertler liderliğe yükseldi. Fenerbahçe'de Jorge Jesus'un her geçen gün oyun planını daha iyi benimsettiği görülüyor. Takımda her maç farklı isimler oynasa da stratejiden taviz verilmiyor. Başarılı çalıştırıcı futbolcularından maksimum verimi alabiliyor. altmış sekiz yaşındaki Jesus'un bu tercihleri başarıyı da beraberinde getiriyor. Jorge Jesus bu gelişmelerin yanı sıra takımdaki oyuncu kadrosundan büyük ölçüde memnuniyet duyarken Ocak ayında da bir iki takviye yapılmasını istedi. Jesus'un yönetime takımdaki kadro yapısından memnun olduğu ancak Ocak ayında bir iki takviye yapılmasını talep ettiği öne sürüldü. Bu bölgenin de özellikle sağ kanat olduğu öğrenildi. Portekizli hocanın asıl pozisyonu sağ kanat olan ve hücumun çeşitli bölgelerinde görev alan bir ismin kadroya katılmasını istediği ifade ediliyor. Bu gelişme sonrası oyuncu araştırmasına geçen yönetim flash bir yıldızı gündemine aldı. Fenerbahçe'nin yaz transfer döneminde Galatasaray'ın kadrosuna katmak için yoğun çaba sarf ettiği o isim için devreye girdiği iddia ediliyor. Fenerbahçe'nin Wolverhampton forması giyen ve geçen sezonu Barcelona'da kiralık geçiren Adama Traore için transfer çalışmalarına başladığı öne sürüldü. Sarı lacivertlerin Galatasaray'ın sezon başında kadrosuna katmak istediği yıldız oyuncuyu gündemine aldığı ve ilk teması kurduğu aktarıldı. Jorge Jesus'un da Traore isminin gündeme gelmesinin ardından transfere onay verdiği belirtildi. Kulübüyle sözleşmesi iki bin yirmi üç yılında sona erecek olan İspanyol oyuncunun bonservisiyle transfer edilmesi bekleniyor. İngiliz ekibi Wolverhampton'ın transfer için kolaylık sağlayacağı ve düşük bir bedelle Traore'yi bırakabileceği ifade edildi. yirmi altı yaşındaki sağ ön oyuncusunu Fenerbahçe dışında da isteyenlerin olduğu ancak Adama Traore'nin sarı lacivertlere sıcak baktığı öğrenildi. bir yetmiş sekiz boyundaki Traore bu sezon altı maçta görev alırken bir gol kaydetti. Traore geçen sezon Barcelona formasıyla da on bir maça çıkmıştı. iki asist kaydetmişti. İspanya milli takımında da görev alan başarılı futbolcu sekiz maçta boy gösterdi. Traore kariyerinde Aston Villa ve Middlesbrough takımlarında da ter döktü. Traore güçlü fiziği, etkili şutları ve adam geçme özellikleriyle dikkat çekiyor.
Fenerbahçe'nin UEFA gelirleri belli oldu. UEFA Avrupa Ligi'nde grubunda üçüncü haftayı yedi puanla zirvede tamamlayan Fenerbahçe kazanacağı para ödülünü on milyon euronun üzerine taşıdı. Sarı lacivertler lige katılım bedeli olarak üç nokta altmış üç milyon euro elde ederken gruptaki iki galibiyet ve bir beraberliğin karşılığında bir nokta kırk yedi milyon euroluk gelir hanesine yazdırdı. Katsayı klasmanında on birinci sırada yer alan Fenerbahçe bu performansıyla iki milyon dokuz yüz dört bin euroluk gelir elde etti. Sarı lacivertler ayrıca kasasına market kaleminden de takribi iki buçuk milyon euro koyacak. Tüm kalemler toplandığında Fenerbahçe'nin an itibariyle kazancı on buçuk milyon euroya ulaşmış durumda. Jorge Jesus çifte sakatlık şokunu resmen açıkladı. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi B grubu üçüncü maçında A E K Larnaka'yı sahasında iki sıfır mağlup etti. Maçın ardından Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Çok iyi bir maç çıkarttıklarını belirten Jesus, her maçı kazanmak önemli ama bugünkü maçı kazanmak gruptan çıkmaya bir adım daha yaklaştıracaktı. İyi bir maç çıkarttık ve iki sıfır kazandık. Bugün iki gol attık ama dört beş gol de olabilirdi. Çok fazla pozisyon ürettik. Bu da takımım için bir sinyal. Takımım özgüvenli, maçın tamamında neredeyse her şeyi sergiliyor diye konuştu. Mert Hakan ve Willian Arao'nun son durumuyla ilgili olarak ise Portekizli teknik adam şunları söyledi. Mert Hakan Beşiktaş maçında Gedson ile girdiği pozisyonda dizinden problem yaşadı. Maçın sıcağı sıcağına hissedemedi. Maçtan sonra sağlık ekibi durumuna baktığında üç dört haftalık teşhis koydu. Arao'da kas yorgunluğu var. dört günde iki maç yaptık. Pazar günü yine maç var. Yoğun bir takvimde bu tarz şeyler normal. Her şeyi de kontrol edemiyorsunuz. Mert ve Arao bir süre takımda olamayacak dedi.